Futbolda tutkulu oyuncular, yüksek adrenalin ve sert çarpışmalar vardır. Beyin sarsıntısı tüm temaslı sporlarda bir risktir. Tabii ki futbolda kafa yaralanmaları ve riskin nasıl düşürülebileceği konusunun merkezinde yer alır. Hanover, New Hampshire'daki Dartmouth Üniversitesi'ne gittim. Orada 5 yıl önce yaralanma riskini azaltmak için tüm antrenmanlar durduruldu.
Büyük zararı var.
It just takes its toll. You have so many hits to your body, in my mind, and if you use them on the practice field, you don't have anything left on game day.
Vücuda çok darbe alıyorsunuz ve darbeleri antrenmanda alırsanız maç günü haliniz kalmaz.
So we've tried to minimize the hits during the week and then maximize potential on Saturdays.
O yüzden darbeleri hafta içi en aza indirgeyip cumartesi günleri arttırdık.
Oğlunun robot yarış arabasından ilham alarak aklına hareket edebilen sahte bir oyuncu yapma fikri geldi.
We turned it over to the engineering department, and they did a wonderful, wonderful job.
Mühendislik bölümüne gittik ve çok iyi iş çıkardılar.
So now we have MVP, and it's making a difference in our football program.
Bir MSO'muz var ve futbol programımız değişti.
MSO'nun açılımı mobil sanal oyuncu ve artık antrenman sahasının bir demirbaşı. Pilli ve uzaktan kumandalı robot bir futbol oyuncusu.
It's firm, it bounces back quickly, it's deceptively fast.
Sağlam, hemen kendini toparlıyor ve oldukça hızlı.
And one of the neat things from a football standpoint is there's no cues or clues.
Ve futbol açısından iyi tarafı ne yapacağı bilinmiyor.
When a running back slows down, you can see his feet slow down, his arms spread, but with the MVP, it just stops on a dime.
Geri koşarken yavaşlarsınız ve kollarınız açılır. Ama MSO hemen duruyor.
MSO'yu prototip halinden işe yarar hale getirmek mühendislik bölümündekilerin çabalarıyla oldu. İşte onlar Elliot Kastner ve Quinn Connell. Elliot ve Quinn mühendislik bölümü mezunu, eski futbol ve rugby oyuncuları.
Antrenman sahasında oyuncularla konuştuk. Koni yerine insana daha çok benzeyen bir şekil olması daha mantıklı geldi.
Peki beyin ve motor nerede?
Hepsi köpüğün içinde. Köpük oyuncuları hareket sisteminden ve hareket sistemini oyunculardan koruyor. Yani hepsi içinde.
MSO sahadaki dinamiği nasıl değiştirdi?
En önemlisi sakatlıklar azaldı. Beyin sarsıntıları azaldı. Savunmamız ülkede dereceye girdi ve savunmada hiç sarsıntı yaşamadık.
İkimiz de 1.65 boyundayız. MSO'nun 80 kiloyla 27 kiloluk avantajı var ve saatte 30 kilometre hıza ulaşıyor. Bense 9. Hadi başlayalım. Ağzıma girdi. Tamam, beni oyuna al. Koç Timmons bu çaylakla uğraşırken ben MSO ile kapışacağım. İşim bitti. Önce ısınıyorum. Destekler çok ağır. İşte başlıyoruz.
1, 2, 3 başla. Güzel. Koş koş koş.
Nasılsın dostum? Nasıl gidiyor?
Hadi.
Tamam.
Ben iyiyim, biraz dinlensem yeter. MSO'nun amacı oyun değil ve futbol dışında da kullanılıyor. Mobil sanal oyuncu tüm dünyadaki sporlara uygulanabiliyor. MSO hızlıca yeniliğin ve güvenliğin ismi oluyor. Böylece oyuncular bir gün daha formda kalabiliyor.